CC'ye baksana. Ay ananı sikeyim.
Oha, kaçtı bir de.
Chat fightlayalım mı ya? Kayn burada mıdır? Şey, Aphelios'un kafaya flash Q R atasım var benim. Ama Braum'un kalkanı gelecek. Böyle bir şey yaparsam. Ve Kayn infomuz yok.
Gelecek ya, kudurdu. Kesin gelecek.
Bak benim deyim var, niye bilmiyorum da.
<laughs> Ne olur.
Ne oluyor?
Bak bu çok iyiydi.
Bunu bir al kankam ağzına ağzına. Deliğine deliğine. Oy oy babacığım. Belki dedim flash atar da. <laughs> Bomba! Bomba!
Bilerek yapıyoruz herhalde ya. Takımca. Değil mi? Salak taklidi yapıyoruz herhalde diyeceğim de adamın R'ye basıp sonra bir daha R'ye basması dümdüz kill olduğu için Kog'Maw niye top lane? Ananı sik.
Da. Ölme burada. Ben gireceğim. Ben burada hayatımın en iyi play yapacağım ya, bekle.
Bu sefer misledi. Görüyoruz, tamam. Ne yapıyor? Gel bana heal bas kanka. Allah. Başladık ya. Siktir ya.
Aa, son anda. Çok kararsız kaldım burada, ne yapabilirim konusunda çözemedim.
Ay! Nvidia ne kadar kötüsün. Abo Samira taşıyor ama oraya. Oo amın oğlu Diana G. Oo midem kusacağım şimdi. Aaaa!
Gerekmiyordu ya. Neyse biraz intihar edelim.
Clean. Abi bak mesela
Aynı anda, aynı anda öldüler.
ama mesela işte bu yüzden betrayal ya gerçekten.
Çok seksi, çok seksiydi bu arada. Aynı anda öldüler. Bir de şarkının patladığı yerde biliyor musun?
Evet.
Bunu klip
O
Geliyorum geliyorum. Kaçmaya devam edin. Geliyorum. Burayı temizleyeceğim. Nice. 15 FF attıran Viego ya.
Ama bu yanıyor. Bana vuracak kuleye. Aa, bana vuruyor. Niye bana vuruyor? Ben tankım ama. Beni kesemezsin ki Viktor. <laughs> Tankım ben. Ananı.
Oynayın ya. Allah aşkına yürü oyna şurayı canına Varus. Stunladım, vur. Sona kahpesi artı Wukong kahpesini indirin. Gayet iyi. <clears throat>
Nasıl bir çağrısın ya? Aa! Challenger Garen combo.
Ha şuna binersiniz.
Dayı bin. Dayı bin, diğerine vur. Diye dayı. TP atarım.
Dayının ehliyeti yok, ehliyeti yok.
Ananı sikeyim.
Abi ehliyet yok diyorum ya.
Ya. Ya.
Furkan abi.
Ya. Ya.
Aa burada.
Abi sen ne kadar kötüsün ya. Ya.
Ya Furkan abi senin hatan bu arada. Ehliyet yok diyorum abi.
Ya tamam da base TP yapacağım, o kafayı vurduracaktı, ben de TP atacaktım ya.
Gibi acıyor arkadaşlar ya. Tam böyle ucunu kemiğini duvara şöyle dirsek atar gibi. Bir vurdum, yok böyle bir şey yani. Pentamı çaldı. Pentamı çaldı bu arada. Brand... Oha oğlum, burada kaç tane pink ward var? Let's go.
Allah seni.
Ananı avradını. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ulti ya. Buraya gel amına koyduğum. Ananı sikeyim, öldüm. Of. Of.
Özürlü müsün sen? Neden böyle bir şey yaptın? Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Panky! Oh yeah! <laughs> Ananı sikeyim, ne oldu lan öyle? Götlerini yardım amına koyayım.
De yok ki. Ama adam, ben şimdi anlamadım. Maç başladı. Maçın başında umarım ölürsün dedi adam bana gank atmazsan. Umarım ölürsün yaptı. Aynen böyle. Tak. Bunun bir açıklaması yok arkadaşlar. Tamam. Ters kelepçe. Ters kelepçe. Biri kelepçe atması lazım. Birisi buna bir açıklama lazım.